İyi akşamlar arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin son bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde noktalıyoruz. 60 sorudan ya da 60 soruluk bölümden oluşmaktadır. Siz de hazırsanız hemen başlayalım. 1. Özel Kalem Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri nelerdir? Hemen bakalım. Bakanın çalışma programını düzenlemek, bakanın resmi ve özel yazışmalarını, protokol ve tören işlerini düzenlemek ve yürütmek, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Diğer bölüm ortak görevler. Bakanlık birimlerinin ortak görevleri vardır arkadaşlar. Bu ortak görevler nelermiş bir bakalım. Bakanlık birimleri sorumluluk alanlarıyla ilgili konularda hangi görevleri de yerine getirirler? Eğitim ve öğretime ilişkin hedef, politika ve standartların belirlenmesi amacıyla gerekli çalışmaları yapmak. Eğitim ve öğretimi etkileyen faktörleri tespit etmek, toplum ve sektör bazında ihtiyaç ve beklentileri karşılamak üzere araştırma ve geliştirme faaliyetleri yapmak. Öğrencilerin plan ve programlarda tespit edilen amaçlar doğrultusunda yönetme ve gelişmelerine ilişkin rehberlik çalışmaları yapmak. Bakanlık birimleri sorumluluk alanları ile ilgili konularda hangi görevleri de yerine getirirler? Devam ediyorum. Öğretim programları, ders kitapları, öğretmen kılavuz kitapları ile diğer ders araç ve gereçlerine yönelik araştırmalar yapmak, geliştirilmelerine katkı sağlayıcı çalışmalar yapmak ve ilgili birimlere sunmak. Özel eğitim, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini yürütmek, okul, ilçe, il ve ülke düzeyinde yapılan genel öğretim ve yönetim hizmetleri ile ilgili ölçme ve değerlendirme sonuçlarını değerlendirmek. Bitiyor mu burada? Galiba bitmiyor. Hangi görev ve sorumlulukları da yerine getirir? F ile devam ediyorum. Eğitim ve öğretim sürecine diğer kurum, kuruluş ve bireylerin katılımını sağlamak. Eğitimin ihtiyaçlarını karşılamak üzere eğitim bina ve tesisleri ile eğitim araç ve gereçlerinin planlanması, projelendirilmesi ve üretilmesinde ilgili birimlerle işbirliği yapmak, eğitim ve öğretim kurumlarının öğretime açılması ve kapatılmasına ilişkin usul ve esasları belirlemek. Bazı bölümler uzun, birkaç soruda birden gidiyor. Tek bir bölüme sığmayacağı için birkaç soruda birden aldım arkadaşlar, bilginize.
<clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı Taşra Teşkilatı nasıl oluşturulur? Bakanlık Taşra Teşkilatı kurmaya yetkilidir. Her ilde ve ilçede bir Milli Eğitim Müdürlüğü kurulur. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri görev ve hizmetleri yürütürken il Milli Eğitim Müdürlüklerine karşı da sorumludurlar. İl ve ilçelerin sosyal ve ekonomik gelişme durumları, nüfusları ve öğrenci sayıları göz önünde bulundurularak bu müdürlükler farklı tip ve statülerde kurulabilir ve bunlara farklı yetkiler verilebilir. Milli Eğitim Bakanlığı Taşra Teşkilatı nasıl oluşturulur? Devam. İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde her derecede ve türdeki örgün ve yaygın eğitim kurumlarının rehberlik iş başında yetiştirme, denetim, değerlendirme, inceleme, araştırma ve soruşturma hizmetlerini yürütmek üzere 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 24. maddesi uyarınca eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı istihdam edilebilir. Eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı mali ve sosyal hak ve yardımlarla diğer özlük hakları bakımından 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 30. maddesi uyarınca maarif müfettişi ve maarif müfettiş yardımcısına denktir. Evet, yurtdışı teşkilatı nasıl oluşturulur ona bakalım. Bir de Milli Eğitim Bakanlığı yurtdışı teşkilatı nasıl oluşturulur? Bakanlık yurtdışı teşkilatı kurmaya yetkilidir. Türkiye'deki veya Yükseköğretim Kurulu tarafından denkliği kabul edilen yurt dışındaki üniversitelerin eğitim fakültelerinin ilgili bölümlerinden lisans düzeyinde eğitimini başarıyla bitirenlerden ilgili ülke vatandaşlığına sahip olanlarla süresiz oturma ve çalışma izni bulunanlar bakanlıkça mahallinden sözleşmeli statüde öğretmen olarak hizmet alınabilir. Milli Eğitim Bakanlığı çalışma grupları nasıl oluşturulur? Bakanlık görev alanına giren konularla ilgili olarak çalışmalarda bulunmak üzere diğer bakanlıklar, kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, özel sektör temsilcileri ve konuyla ilgili uzmanların katılımıyla geçici çalışma grupları oluşturulabilir. 9. Kadroların tespiti, ihdası, kullanımı ve iptali ile kadrolara ilişkin diğer hususlar neye göre düzenlenir? Genel kadro ve usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi hükümlerine göre düzenlenir. 10. soru. Bakanlığa tahsis edilmiş bulunan serbest kadrolardan öğretmen kadroları dışındaki kadrolar merkez ve taşra birimlerine neye uygun olarak dağıtılır? Cumhurbaşkanınca çıkarılacak yönetmelikte belirtilen norm kadro sayılarına uygun olarak dağıtılır.
Bakanlığa tahsis edilmiş bulunan serbest kadrolardan öğretmen kadroları branşlar esas alınarak okul ve kurumlara neye göre dağıtılır? Cumhurbaşkanınca çıkarılacak yönetmelikte belirlenen norm kadro sayılarına uygun olarak dağıtılır. Bu da aynı, bu da diğeri gibi Cumhurbaşkanından çıkarılacak yönetmelikle. Dağıtım cetvellerinin vizesine ilişkin usul ve esaslar neye göre düzenlenir? Yönetmelikle düzenlenir. İl Milli Eğitim Müdürlüklerine 25.08.2011 tarihli ve 652 sayılı özel barınma hizmeti veren kurumlar ve bazı düzenlemeler hakkında kanun hükmünde kararname 37. maddesi uyarınca aylıksız izne ayrılma talebinde bulunan öğretmenlerin izin verilmeden önce atamalarında kullanılmak amacıyla yeterli sayıda boş öğretmen kadrosu tahsis edilir. Kapatılan veya norm kadro sayısı azalan okul ve kurumların ihtiyaç fazlası boş öğretmen kadroları İl Milli Eğitim Müdürlüklerine aktarılır. Öğretmenlerin emeklilik işlemleri hangi dönemlerde yapılır? Öğretmenlerin emeklilik işlemleri Haziran ve Temmuz ayları içinde yapılır. Bu aylar dışında emeklilik işlemi yapılabilmesi görev yapılan il sınırları içinde emeklilik talebinde bulunan personelin sınıf ve branşında öğretmen fazlasının bulunması ve işlemin bakanlıkça uygun görülmesine bağlıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda uzman istihdamı nasıl yapılır? Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda 657 sayılı kanunun ek 41. maddesine göre Milli Eğitim uzmanları ve Milli Eğitim uzman yardımcıları istihdam edilir. Bakanlık tarafından kamu veya özel hukuk tüzel kişileri ile gerçek kişilere, okul ve kurumların eğitim ve öğretim programları, taslak ders kitapları ve diğer yayınları ile eğitim araç ve gereçlerinin ve bakanlıkça yapılan sınavların sorularının hazırlatılması veya inceletilmesi karşılığı ilgili mevzuat uyarınca ödenecek bedel ve telif ücretleriyle taslak kitap, ders kitabı, eğitim araç ve gereçlerinin inceleme işlerinde görev alanlara yapılacak ödeme nereden karşılanır? Döner sermaye hesabından karşılanır arkadaşlar. 15. soruda, yani bir önceki soruda belirtilen usul ve esaslar neye göre tespit edilir? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın görüşü alınarak bakanlıkça tespit edilir. Bakanlığa sunulan taslak ders kitapları ile diğer eğitim araç ve gereçlerinin incelenmesi ve bakanlıkça yapılan sınavlar karşılığında bakanlık döner sermaye hesabına yatırılacak bedelin tutarı ile tahsiline ilişkin usul ve esaslar kim tarafından tespit edilir? Bakanlıkça tespit edilir arkadaşlar.
18. Yurt dışında büyükelçilikler ve başkonsolosluklar aracılığıyla bakanlığa bağlı olarak faaliyet gösteren okulların hizmet binası yapımı, donatımı, kefalet ücreti ve kira giderleri ile bakanlıkça uygun görülen diğer ihtiyaçları nereden karşılanır? Bakanlık bütçesine bu amaçla konulacak ödenekten karşılanır. Öğretmenlerin alanlarına göre aylık karşılığı okutacağı dersler neye göre belirlenir? Bakanlık tarafından yürürlüğe konulan yönetmelikle belirlenir. Son sorumuz. Bakanlık geçici görevlendirme yapabilir mi? Bakanlıkta 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 25. maddesi uyarınca geçici personel istihdam edilebilir. Evet, yapabilir arkadaşlar. Görevlendirme yapabilir. Artık Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi kısmını bitirdik. Yeni bir bölümde, yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.